Biraz ne yapıyorsun?
Evimizi temizliyorum.
Tamam, devam et. Sabahtan beri bir temizlik, bir temizlik, her yerleri böyle fıs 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 sıkıyor suyunu. Su doldurun bana dedi. Su doldurduk, deterjanlı su yaptık. Elinde bir bez, her yerleri kırkladı maşallah çocuğum. Çünkü koronada boş boş oturmak yok. Yeni işler öğreniyoruz, yeni meslekler ediniyoruz kendimize, değil mi arkadaşlar? Meslekleri öğreniyoruz, merak salıyoruz ve onları araştırıyoruz. Ve şimdi Buse'yle birlikte bir ressamcılık oyunu oynuyoruz.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Canlarım, canım arkadaşlarım, video başı kalbini şöyle gönderdim. Bu videodaki kalp rengimiz sarı olsun mu?
Olsun anneciğim, ben de o zaman mavi bir kalp atıyorum size ve hemen başlıyoruz. Challenge'ımız üç turdan oluşacak ve üç turun sonunda kazanana siz karar vereceksiniz. iki.
Ve bugün farklı olarak böyle sulu sulu bir şeyler var.
Bir dakika dur. Diğer iki turun ne olduğunu söylemeyeceğim. Siz challenge'lar başladığı zaman öğreneceksiniz. İlk turla başlıyoruz. İlk turun konusu...
Evet, anladığınız üzere moderatörümüz Buse. O ne derse bu videoda o olur. Ama kazanan ben olacağım.
İlk turun konseptini söylüyorum. üç dakika içinde sulu boyayla en güzel tabloyu yap.
Evet. O zaman şunları toplayalım. Ay ne, ne diyorsun? Sulu boya mı?
Ne?
Sulu boya seçme hakkımız var mı?
Evet. Sulu boya, dört tane sulu boyamız var ve gözü kapalı bir şekilde bu sulu boyaların bir tanesini seçeceğiz.
Ama göz kapalı seçersek tabii ki ben böyle el yordamıyla bilirim.
Hayır, gözü kapalı sayı söyleyeceksin.
Tamam.
Çünkü renk serbest olacak. Bu yüzden en fazla renkli seçmek tabii ki de bizim hedefimiz.
Tamam.
Kapat bakalım gözlerini. Sakın açma gözlerini anneciğim.
Yok, bu sefer açmayacağım.
Sakın açma anneciğim. Evet. Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Çok heyecanlı ve üç.
Ya! Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Wow!
İstediğim ya.
Woo!
Of ya.
Aslında şunu da istiyordum ben ama.
Of ya.
Muhteşem, çünkü içinde mor var. Canlarımdan aldığım, benim canım arkadaşlarımdan aldığım enerjiyle böyle.
Mor yok. Bak bak bak. Bu mor, bu açık mor, bu pembe, bu kırmızı.
Lila.
Ya böyle bir şans olamaz ya. Evet, sıra bende. Kapattım gözümü. Karıştır anneciğim. Tamam mı?
Şöyle bak arkadaşlarım, sen
Benden sana doğru bir iki üç diyor. Tamam mı? Benden sana doğru bir iki üç.
senden senden bana doğru.
Söylüyorum.
Senden sen bir misin?
Evet.
Heh, aman teyit edelim de söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
iki.
Al bakalım. Al yani. Al.
Of ya.
<laughs> Tamam işte ilkokul seviyesinde yeter sana.
Ya of. Neyse tamam.
Benimki profesyonel.
Sulu boya su kabımız gelsin.
Gelsin.
Bu taraf benim, o taraf senin. Fırçalarımız da hazır.
Konu ne konu?
Konu yok. Tamamen bir ressam edasıyla bir tablo çizeceğiz, tamam mı?
Hadi bakalım.
üç dakika süremiz var. Peçetelerimiz.
Ver. Ne yapacağız? Ne yapacağız peçeteyi?
Oo. Peçeteyle sulu boya bir tane daha geldi.
Bu kadarcık yeter mi bana ya? Evet.
Hazır mısın?
Hazırız.
Süre başladı. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle.
En sevdiğim aktivite sulu boya.
Ben de sulu boyayı çok severim.
Yalnız fırçam daha iyi olsaydı daha iyi olacaktı. Sürekli bu boya almak zorunda kalıyorum. Bu da benim işimi zorlaştırıyor. Sanırım süre boyunca sadece aynı renkle uğraşıyor olacağım.
İki, bir, sıfır.
Oo!
Ne, bu ne ya? Bu ne ya?
Ah, bu ne de?
Bir şey çizemedim. Bu ne? Bir sürü meyveler hayal ediyordum çerçevemin içine. O ne? O ağaç ve bu, bunun bir sanatsal değeri yok bir kere.
Var. Bu ne biliyor musun? Aslında böyle şuradan bakmadık yani uzaktan yakına doğru bakıyorduk ama bakamadık.
Mükemmel bir tabloda asla boş yer kalmaz. Bak renk seçeneğimiz bile.
Gerçekten mi?
Ben bitiremedim, ben yetiştiremedim.
Ben yetiştirdim demedim ki.
Ama oley dedin ve süreyi kabul ettin. Etmeseydin ne güzel devam edecek.
Yine de seninkinden bir kat daha iyi olduğu için dedim ben.
Tertemiz bir görüntü arkadaşlar.
Benimki de.
Tertemiz, göz yormayan ve baktığınız zaman başka şeyler türetebileceğiniz. Mesela şuna baktığınız zaman ben bir karpuz dilimi görüyorum yarım.
Ne görüyorsun? Ee, ah! Ben de.
Gerisinde ne var merak ediyorum. Acaba hayır ama arkasında ne var diye merak edip düşünüyorum.
bin beş yüz kişi de aynı şey görüyor. Yo, arkasında karpuzun yarısı var.
Hayal kuruyorum. Acaba bu karpuz düşüp bunu mu parçalamış yoksa bıçak darbesi görerek mi?
Ya abartmayalım. Tabii ki de ben kazandım.
Hayır.
Poyraz bir dakika. Evet, puanlama vakti.
Puanlamayla. on üzerinden on.
Kime?
Kime?
İkimizde de on üzerinden on.
İkimize de o yüzden olma. Ya böyle bir adaletsizlik olamaz kardeşim ya.
On mu? Ben beni online kefe koyamazsın Poyraz ama.
Beni asıl online kefeye koyamazsın.
Hayır ben evet onluk olan benim asıl ama
Oho.
şimdi yine sulu boya.
Hayır, şimdi sulu boya değil. Artık diğer boyalara geçtik. Sulu boyayı size göstermek için yapmıştım arkadaşlar. Sulu boyayı beğendiniz mi? Diğer challenge'larımızda sulu boya kullanalım mı?
Sıra ikinci turda. Boyalarımız burada ve şimdi seçmek için Buse'yi görevlendiriyorum.
Kapat gözünü anneciğim. Şöyle bir güzel dizelim.
Bakıyor.
Bak ya bak bak. Neden böyle bir
Bakmak yok.
Baktı.
hilekar?
Ben bakar körüm bir kere.
Ne? <laughs> Hayır işte bile. Ee, dört, beş.
Baktı.
Ya anne.
Bakmam.
Poyraz olmasa var ya.
Görmedim bile, görmedim.
Hey.
Bakayım.
Bak bende tavuk karası var Buse'cim. Akşam olunca görmüyorum. Şu an akşam.
Tamam, birden altıya kadar.
Ve beş.
Ya neden ama neden ama neden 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 neden?
Woo, woo, turnayı gözünden vurmak diye buna derler.
Her seferinde en iyi boyayı kapman.
Hadi. Dön bakalım da dön bakalım.
Kapattım gözümü.
Baktı. Baktı.
Bakmıyorum.
Bakıyor.
Ay ya ama Buse çok, şu anda çok güvensizliğimi kazandın yani şu anda.
<laughs>
Çok güvensizliğimi kazandın evet. Bir burası.
Ağzımı kapatmam peki.
Bir burası.
Ya artık hiçbir şey istemediğim için üç diyorum.
Bir, iki, üç. Al.
Ya hiçbir şey istemediğim için.
Yine şanslısın.
Ne şanslı. Of ya arkadaş.
Güzel boya Buse'cim. Şimdi bugüne kadar okuldan artmış olan çatlak patlak pasta boyalar mı gelmiş olsaydı?
Doğru diyorsun anneciğim. Bunlardan üç tane seçiyor muyuz?
Ay bence seçmeyek.
Bence de seçmeyelim. Son turda seçelim çünkü son tur bayağı çekişmeli olacak. Bu turun konseptini söylüyorum. Paskalya Bayramı için altı tane yumurta çizip değişik değişik renklendirip şekillendiriyoruz.
Altı tane hem de.
Evet, altı tane.
Allah'ım altı tane nedir ya?
Çünkü üç dakika süremiz var. Hazır mısın?
Evet hazırım.
üç, iki, bir, başla.
Ha, neden altı? Üç olsun.
altı.
Bu seninki de biraz bir şeye benzemiş.
Teşekkür ederim.
Dört, üç, iki, bir,
Hayır.
Bitmesin.
sıfır.
Çok eğlenceliydi.
Ya oh no ya.
Oh no ya. Ve üç dakika bize yetmiyor. dört.
üç dakikada üç tane deseydim olurmuş ama biliyor musun?
Size on.
Evet. altı nedir ya? Gözün doysun. Evet, Buse sabahları kahvaltıda altı yumurta yiyor ya. Oradan alışkanlık olmuş olabilir.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
altı yumurtayı götürüyor arkadaşlar böyle.
Evet, şuna bakar mısın?
Hem de bütün bütün.
Şuna bakar mısın? Ne kadar orijinal.
Şuna bakar mısın? Aynen. Sana bak. <laughs> Ama ne güzel çizdim.
Şuna bakar mısın?
Bunları Poyraz'cığım benim için özenle.
Aa, bu da çok güzel olmuş ya.
Evet, çok güzel hepsi.
Poyraz'cığım bunları da evet.
Bunları lütfen Poyraz'cığım sonrasında boya bizim için olur mu?
Özenle boya. Bak şunu canavarım ne güzel çizmişsin
O
Balık değil mi?
ya.
Evet.
canavar değil ki, uzaylı.
Canavar canavar.
Evet.
Uzaylı.
Isıracak böyle.
Ona bak şöyle yapsaydık bu bir timsah olurdu.
Ne?
Köpek balığı, özür dilerim. Köpek balığı olurdu.
Timsah mı?
Köpek balığı ya, tamam işte yanlış söyledim. Dilim sürçtü.
Yeşil köpek balığı mı?
Evet, şimdi üçüncü etaptayız.
Puanlamayı unuttunuz.
Oo, puanlama.
Aa.
Bu on üzerinden yedi. Anneme on üzerinden sekiz.
Wow, wow, wow.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Çünkü işçilik var.
Şunu ya pes ya.
Çünkü el işçiliği var. Çünkü handcraft.
Pes ya, pes ya.
Şimdi boyalarımız gidiyor. Şimdi size bir şey söyleyeceğim ama videodan sonra arkadaşlar.
Ne söyleyeceğim?
Videodan sonra. Ne bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şu anda bir şey yani.
Şu an söylüyorum.
Şu an söylemeyeceğim, evet.
Sıra üçüncü turda.
Şu an söylemeyeceğim, tamam.
Üçüncü, üçüncü tur için boyalar gelsin.
Al bebeğim.
Ben anne anneme bakayım da.
Ay uyanmasınlar tamam. Ha.
Şimdi şöyle. Gözlerini kapat.
Ben anneme bakayım.
Ve hemen ben yazıyorum, şöyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Seç bakalım.
İki.
Tamam. Şöyle bir pastel boya kazandınız.
Ha, güzel güzel güzel.
Ben de gözlerimi kapatıyorum. Evet, kapattım gözlerimi. Artık gerçekten kötü boyalar kaldığı için ne olursa olsun yani umurumda değil.
Onda değil diyorsun. Olur mu? Bence üç çok iyi. Evet söyle.
bir.
Evet alabilirsin. <laughs> İki alsaydın yine güzel olurdu. Al.
iki diyecektim. Neyse tamam. Şimdi üçüncü turun konseptini söylüyorum size.
Uhu, oo, yemek öncesi bir meyve partisi mi yapacağız?
Meyve. Peki bu meyveleri neye göre seçeceğiz?
Elmanın sivilcesi çıkmış.
Ay tövbe tövbe.
Bakayım.
Birden dörde kadar Siri'ye bir sayı söyleteceğiz ve meyvemizi seçeceğiz.
Ay gerçi elmanın çıbanı çıkmış.
Ya anne ya. Evet. İlk sen başlıyorsun.
Evet. Hangisi birdi?
Şöyle dizelim.
Tamam.
Tamam. bir, iki, üç, dört.
Bir nar. Seri bir ile dört arası bir sayı.
Cevap iki olur.
Limon sana geliyor. Şimdi sıra bende.
Annemin de en sev en sevdiği sebzedir.
Çok mutluyum. Hiçbir ayrıntısı yok.
Siri bir ile üç arası bir sayı söyler misin?
Bunun yanıtı üç.
Üç, al, buyur.
Wow, elma güzel.
Çıbanını bile çizeceksin ona göre.
Ya lütfen susar mısın ya? Midemi bulandırıyorsun.
<laughs> Ama hayır neyse.
Ya şimdi herkesin midesini bulandırmaya hakkı yok.
<laughs>
Herkese elmadan soğutmaya hakkın yok.
Elmadan soğudum ben. Asla olur mu ya? Mahsus diyorum.
Ya evet, şimdi gözlerini kapatıyorsun ve
Sivilce.
Ya gene mi?
bir... Evet tabii ki de gözleri kapalı.
Ha, e?
Ben tabii ki de gözlerimi açıp çizeceğim.
Aa!
Çünkü unuttum sandım tabii.
Ay,
Dünkü kilo tahmini oyununu ben kazanmıştım. Bu yüzden gözlerim kilo tahmini.
Kilot mu? Arkadaşlar.
Dünkü kilo tahmini oyununu ben bak kilo tahmini oldu ya. Dünkü kilo tahmini oyununda şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu arada dün ben yedi üç kazandım demiştim ya. Meğersem altı dört kazanmışım.
Evet.
Senin bir puanı vermeyi unutmuşum. O videoda da fark ettim.
Her zaman gibi hep hile üstüne hile.
Evet, özür dilerim.
Mağduriyetliğe uğrayan hep ben.
Aynen.
Mağdurum. Mağdurum da mağdurum.
<laughs> Tamam. yedi üç değil altı dört yine de ben kazanmışım ama o yüzden ben gözüm açık seçeceğim.
Şimdi limon dediğin sarı olur.
Evet. üç renk seçmen lazım. Kapat gözünü.
Üç renk mi? Tamam, siyahı da var, yeşil de var. Tamam.
Eğer kapatır mısın? Evet. Seç bakalım. Seç bakalım. Seç seç bakalım. Seç bakalım. Bir.
Dur be.
Seçer misin hemen? Öyle, o, o, yok öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Attığını seç. Bir. İki, üç.
No!
Aa! <laughs>
Kırıktı sarı. Sarıyı arıyordum. Aramama izin vermedim.
Biliyoruz, biliyor, anladık herhalde. Şimdi ben de
Ama bozu seçtirdiği için hile oluyor.
ben de mükemmel Fatih e, pasta boyamı açıyorum ve gözüm açık hiç bu dökmeye gerek yok. Gözüm açık bir şekilde seçeceğim zaten.
Ah.
Sarı, şey yeşilimi alıyorum.
Bence sarı da almaz. Bak gölgelerine vereceksin.
Hayır.
Beyaz ama.
Sarı alıyorum, beyaz alıyorum. Bir de e, kahverengi alıyorum.
Ah, ah gitti.
Hatta açık kahverengi mi alsam?
Bundan sonraki kilo tahminleri oyunlarının hepsini ben kazanmam lazım. Bu ne kadar keyifli bir seçicim, seçim, seçim olayıymış böyle.
Evet. <laughs> Evet.
Çok sinirliyim şu anda.
Dün üç sıfır olduğun için biraz rehavete kapıldım. Sonra altı dört kaybettin.
Ya üç sıfır değil.
Limonumun ana renginin hangisi olmasına, evet, limonum birazcık beklemiş ve birazcık eskimiş, o yüzden turunculaşmış.
üç iki bir başla. Bu kadar güzel elma çizmek için acaba hangi elma seçmelisin?
Bence sussan iyi olur. Çünkü dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet. Bu işte gerçek resmi, bu da ta kendisi arkadaşlar.
Evet.
Sadece renk benzerliğim var. Onun dışında bu nedir ya? Çöp kovası gibi ya da çamaşır sepeti gibi. Şuradan tut çek.
Bak şöyle bak. Şöyle bakıyorsun bak.
Çamaşır sepetinden.
Bak. Bak şimdi göstereyim sana, şöyle bakıyorsun.
Elma öyle mi çizilir peki? Bu ne Ceylin?
Portakal. Ha ha ha.
Evet. Hayır ya, böyle söbü, söbü bir portakal gördün mü sen hiç?
Ho ho ho. Hi hi hi. Söbü mü?
Böyle yani yassı bir
<laughs> Lügatımıza yeni bir kelime kazandırdım.
söbü derler Afyon'da.
Söbü arkadaşlar.
Böyle hani böyle basık basık bak. Ver bana portakalı ver.
Söbü.
Bak bu topak. Top.
Aa!
Top, top.
Tamam.
Bunu böyle bastırırsın böyle söbü olur.
Kelimeleri öğreniyoruz.
Söyledim.
Hop. Topak. Söbü. Topak. Söbü.
Topa sıfır.
Bunun adı ne? Afyonlucuda bunun adı ne?
Elma.
Alma.
Oo! Topak. Söbü. Alma. Verme.
Bu sene on üzerinden altı.
Anneme?
Altı bile çok. Ha.
on üzerinden yedi.
Yedi mi?
Yedi mi?
Ha!
Nasıl yedi? Çür, çürümüş olduğu için dedi bak, bak durmuş.
Altı, yedi.
Güneşte durmuş.
Altı, yedi.
Bir de ne diyeceğim ben?
Pardon. Poyraz'cığım söbüye yedi verdiğin için çok mutsuz olmam.
Körle yatan şaşı kalkarmış bu saçım. Bütün gün bununla baka baka rengi turunculaşmış bu limonun. Öyle değil. Bak aynısı lütfen. Hakkımı yemeyin.
Arkadaşlar bu videonun sonunda bir ana anahtar kelimelerimi söylüyorum.
on üzerinden on. on üzerinden on.
Anahtar kelimeleri söylüyorum. Hazır mısın?
on üzerinden on.
Hazır mısın?
on üzerinden on.
Anahtar kelimeler geliyor.
on üzerinden on.
Topak.
on üzerinden on.
Söbü.
on üzerinden on.
Kör şaşı kalkar. <laughs>
Ay bu, bunun adı, bunun adı limon.
Ne? Yeter artık, atmayın kardeşim ya. Limon bu ya. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun.
Ve bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.